Selamun aleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni modu tanımaya çalışacağım. Ana etkinlik alanı uzak kaldığı için buradaki çakma etkinliğe bir inelim. Çakma dedim ama burası da epey büyükmüş. Daha önce izlediğim tanıtım videolarına göre hareket edeceğim. Oyunu herkes güncelleyince buralarda kıyamet kopacak gibi. Burası neresi, nerede ne var bilmiyorum. Oynadıkça bu alanları aşina olacağız. Etrafta değişik şekillerde nevaleler topluyoruz. Bunlar kurt adama veya vampire dönüşmek için itemler. Etraftaki bu kurtların kuyruk tarafına yaklaşınca hareket ediyorlar. Kurtları hareket ettirerek yakındaki kurt heykeline girmelerini sağlıyoruz. Ekrandaki çubuktan da anlaşılacağı gibi 4 tane kurdu yuvasına yerleştirince alanın ortasındaki bu kurt heykelinden sandık açılıyor.
Yeni modun yeni bineği atımız bizi bekliyor. Şimdi de Livik'teyim arkadaşlar. Livik'teki ana etkinlik alanını Iceberg'e koymuşlar. Midstein'i koyarlar diye düşünmüştüm ama yanılmışım. Dediğim gibi bu alanlara alışmamız için epey bir oynamak lazım. Yanına gittiğimizde otomatik açılan loot sandıkları da var alanda. Alan bayağı bir büyük. Bu dalga motora basınca vampire dönüşüyoruz. Bu çemberin içine girince ışınlan ibaresi çıkıyor ve bizi alan içerisindeki bir odaya ışınlıyor. Bu işaretin çevresindeki sarı çizgi insana döneceğimiz süreyi gösteriyor. Kendimiz basarsak hemen insana dönüşüyoruz ve tekrar vampir olmak için 15 saniye beklememiz gerekiyor. Işınlanmayı da bir deneyelim. Aynen bu şekilde alan dışından içerideki bir odaya ışınlanıyoruz. Haritada zaman sayacının olduğu bir sandık gözüküyor ama etkinlik birazdan alan dışında kalacak ve ben o sandığı aramak için vakit harcamayacağım. Vampir olmayı seçtiğimizde, elediğimiz oyuncunun sandığının üzerinde bu işaret çıkıyor ve işaretin üstüne gittiğimizde sağlığımız yenileniyor. Vampirken elimizde kan bombaları oluyor ve düşmana fırlatabiliyoruz. Bu ortadaki dalga motor nedir ben de bilmiyorum. Söylemeyi unuttum. Ana etkinliğe indiğimizde ölürsek yeniden canlanıyoruz. Ama çakma etkinlikte bu hak yok. Her iki etkinlikten de vurulunca kendimizi kaldırabildiğimiz kiti alabiliyoruz.
Bu arkadaş da kurtadam olmayı seçmiş, onu da başka zaman incelerim. Çatıya konacak kadar yükselme. İşte bu kadar. Yeni moddan ilk deneyimlerim bu şekilde arkadaşlar.